Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.
Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allahu Teala'yadır. Salat ve selam Peygamber Efendimiz'e, şerefli ailesine ve şerefli arkadaşlar üzerine olsun. Güzel kardeşlerim, kelimeler hayatın merkezini teşkil ediyor. Kelimelerle konuşuyoruz. Kelimelerle ilişki kuruyoruz. Kelimelerle anlaşıyoruz. Nice kelimeler olur ki ateşi ateşleri söndürür. Yani gönül deryasının yangınını söndürür. Savaşa giden gönülleri, kinle dolan kalpleri söndürüverir. Nice kelimeler vardır. Ateşten daha ateş gibidir. İnsanı nasıl da ateşler, kurşundan da daha kurşundur kelimeler. Atalarımız öyle demişler. Dil yarası mı, kılıç yarası mı? Dil yarası belli bir zaman içinde iyileşebilirdi. Ama dil yarası, ama kelime, ama kelimeler öyle yaralar ki bir ömür insanın iç dünyasında ukde olur. İnsanda ince hastalıklara sebep olur. Kelimeler bağrında manaları taşırlar. Onun için hangi kelimeyi seçiyorsun? Hangi manayı alıyorsun? Hangi fikri tercih ediyorsun? Bu son derece önemliydi. Hayatında izler oluştururdu. Ola ki hayatına yön verebilirdi. Bütün bunları şunun için söylüyordum. İnsan evladına isim veriyordu. İsim seçiyordu. Yani kelime seçiyordu. Ola ki ismiyle müsamma olsun istiyordu. İsmi gibi olsun istiyordu. Ya da ismi konan gibi özellikler taşısın istiyordu. Örneğin Bekir ismini koyuyordu. Bu ismi korken gönlünde Ebu Bekir Efendimiz vardı. Ebu Bekir Efendimizin izinde olsun istiyordu. Onun özelliklerini taşısın istiyordu. Babanın kaygısı, babanın duygusu böyleydi. Bekir koyuyordu evladının ismini. Hedefi, kaygısı o büyük sadığa benzesin istiyordu. Onun izinde olsun istiyordu. Evlatsa büyüyordu. Gençlik yıllarında, düşüncede derinleştiği yıllarda isminin anlamı üzerinde duruyordu. Sonra bu ismin asıl sahibi üzerinde duruyordu. Yani gündemine Ebu Bekir Efendimiz oturuyordu. Onun nasıl insan olduğunu öğrenmek istiyordu. Onun özelliklerini öğrenmek istiyordu. Hemen şunu fark ediyordu. Ebu Bekir Efendimizin şu iki özelliğini fark ediyordu.
Birincisi derinden derine işleyen bir bakışı vardı. Derin bir kavrayışı ve seziş kabiliyeti vardı. Yani çok yüksek bir değerlendirme gücü vardı. İkincisi ise yüksek bir infak duygusu vardı. Allah için vermeyi ne kadar severdi. Vermek sanki ona vergi gibiydi. Nice dostları verme konusunda onunla yarışmak istemişlerdi. Ama onun önüne geçen olamamıştı. İsimler insanı çekiyordu. İsimler insana yön veriyordu. İsimler insanı derinden etkiliyordu. Peygamber Efendimiz can parçasına Fatıma ismini veriyordu. Öyle buyuruyordu. Kızımı Fatıma diye isimlendirmemin tek sebebi Allah'ın onu ve onu sevenleri cehennemden uzak tutacağı gerçeğidir. Onun bir ismi de Tahire'dir. Hazreti Fatıma annemizin tertemiz olduğunu anlatan bir isimdir. Bir de Betül ismi vardır annemizin. Fatıma annemizin nefsani kirlenmelere karşın korunmuşluğunu ifade eder. İffetine ve onuruna düşkün olduğunu ifade eder. Bir ismi daha vardı annemizin, Azra ismi. İffetli oluş anlamına, namuslu ve tertemiz oluş anlamına gelirdi. Hazreti Fatıma annemizin en yaygın ismi ise Zehra'ydı. Gül yüzlü, parlak yüzlü, çiçek simalı anlamlara gelirdi. O Efendimizin kokladığı bir çiçek gibidir. Hazreti Ayşe annemiz şunu anlatıyordu. Efendimizin aleyhissalatü vesselamın muhterem kızı Fatıma nurani yüzlü olup mübarek yüzü parlardı. Yüzü parlak kadın manasında olarak Ez-Zehra sıfatı kendisine verilmişti. Hazreti Ayşe, ben karanlık gecelerde Hazreti Fatıma'nın yüzünün aydınlığı ile iğneyi ipliğe geçiririm diyordu. Baba anne yavrularına isim koyuyordu. Gönüllerinden gelen isimler koyuyorlardı. Gönüllerinde açan manaları isim olarak koyuyorlardı. Sevdikleri güzeller vardı annenin babanın. Sevdikleri asillerin isimleri vardı. İsimler yani kelimeler. Kelimeler yani bağrında manalar taşıyan kelimeler. Anne gönlünü meyvelendiriyordu. Kız olursa yavrum, kızım olursa kuzum, ismini Sümeyye koyacağım diye düşünüyordu. Sümeyye, annenin gönül dünyasında, gönül semasında pırıl pırıl parlayan bir yıldızdı. Kanı semadan yere düşen, kanı semadan toprağa düşen Sümeyye. İlk şehidimiz Sümeyye. Ammar'ın annesi Sümeyye. İlk İslam medeniyetinin çocukları Sümeyyeleri hep gönül semalarında taşıdılar. Ammarları, Yasirleri hep kalplerinin yıldızları bildiler.
Nesillerden nesillere hep onları dillendirdiler. Hep onları anlattılar, hep onların isimlerini koydular. Galaksi peygamberdi, devasa bir dünyaydı. Bir kainat gibiydi. Galaksinin bağrında nice yıldızlar yatıyordu. Nice yıldızlar vardı. Yıldızlar galaksinin özelliklerini yansıtıyorlardı. Peygamber Efendimiz modelimizdi. Biricik örneğimizdi. Hayatı yaşarken hep ona bakarak, ona tabi olarak, onunla olabildiğince aynıleşerek yaşamaya çalışırdık. Efendimiz ismi önemsiyordu. Ciğerparelerimize koyduğumuz ismi önemsiyordu. Evlatlarımızın hangi anlamları çağrıştıran isimler üzere oluşunu önemsiyordu. Asıl olansa halleriydi. Asıl olansa ahlaktı. Efendimizin muhteşem bir ahlakı vardı. Muhteşem bir insanlığı vardı. Kendileri öyle beyan ediyorlardı. Ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim. Fıtrat güzeldi. Daha güzele doğru bir dinamizm taşıyordu. Daha güzele doğru bir donanımı vardı. Güzeldi, daha güzel olabilirdi. En güzel olabilirdi. Güzeller güzeli olabilirdi. Sonsuzluğa doğru uzanan güzel olabilirdi. Olgunlaşmanın sonu olabilir miydi? Sonsuzluğa doğru hep yürüyüştü. İki günü eşit olan kaybediyordu. Sürekli tekamül olmalıydı. Potansiyel böyleydi, donanım böyleydi. İsim güzelliğe doğru olacaktı. İsimler güzeldi, güzelliği çağrıştıracaktı. Hep en güzele doğruydu. Esma-i Hüsna'ya doğruydu. En güzel isimler onundu. En güzeli isimlere aynı olabilmekti. Asıl olan hallerdi. Ahlaki seviyeydi. İnsanın asli güzelliği ahlakındaydı. Ahlaken gelişen, ahlaken olgunlaşan insanların insanlığı, ahlaken olgunlaşanlar insanlığın içinde yıldızlar misaliydi. İnsanlığın en güzelleriydi. Güzeller güzeli Peygamber Efendimiz ahlaken zirvedeydiler. Onun her hali tam bir denge üzereydi. Onun hallerini belli ölçüde cam parçasında görüyorduk. Babasından çizgiler taşıyordu. Babasını andırıyordu, babasını çağrıştırıyordu. Efendimizin ilk göze çarpan hali, onunla karşılaşanların ilk gördükleri asillik, gül yüzlerinin tebessüm üzere olmasıydı. Gül yüzlerinin bir ay parçası gibi oluşuydu. Efendimiz ve cam parçası dişleri gözükünceye kadar asla kahkaha atmadılar. Alabildiğine huzur veren halleri ise gül yüzlerinde genelde tebessüm olmasıydı. Oysa Efendimiz bildiklerimi bilseydiniz az güler çok ağlardınız beyanına, o ağır yüke rağmen gülümsemeye davet ettiler. Hud suresindeki dosdoğru ol emriyle saçları ağaran bir Resul'dü o.
Bu sure beni kocattı, saçlarımı ağartan ayetler diye buyurdular ve her okuduğunda ağladılar ama yine de tebessüm ettiler. Onların bilgisi içten yanan bir fırın gibiydi. Ama onlar hep yandıkları halde hep gülümsediler. Onların yolunda yürüyebilme dileğiyle. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.
Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.